Sanal para nedir? Son yılların en popüler gündem maddelerinden biri olan kripto paralar yaklaşık 8-9 yıl önce hayatımıza giren bu yeni para birimleri bir süre sessiz sedasız geliştirilse de birkaç yıldır devlet başkanlarından dev yatırım şirketlerine kadar herkesin çok fazla dikkatini çekmiş durumda. Teknoloji ve internet dünyasının biraz uzağında duran kişiler, yani son kullanıcılar için hala büyük bir soru işareti olan kripto para birimleri ve bu konunun önemli detaylarına bu videoda yakından bakacağız. Kripto para, güvenlik açısından kriptoloji bilimini kullanan dijital ve sanal bir para birimidir ve matematik temelli şifrelenmişlerdir. Banka kartlarımız, sanal kartlarımız veya sanal ortamda yaptığımız her işlemde yıllardır bu paraları kullanıyorduk aslında. Bankaların kasalarından fiziksel olarak paralar çıkmadan sanal olarak paraları harcıyorduk ve bir bakıma bu paralar da kripto paralardı. Çünkü sadece sistemlerde rakamsal değişiklikler meydana geliyordu. Yeni nesil kripto paralar da temelde bu mantıkla çalışıyor diyebiliriz. Dünyadaki diğer para birimlerine nazaran bu kadar çok ilgi görmesinin ve sevilmesinin en temel nedeni ise organik bir yapıda olması. Yani herhangi bir hükümet veya merkezi otorite tarafından yönetilemiyor. Henüz. Bu da bu para biriminin daha güvenli olarak anılmasını sağlıyor. Peki kripto paralar ilk olarak nasıl ortaya çıktı? Kullandığımız parasal sistemin temelini Lidyalılar tarafından ortaya çıkarıldığını tarih kitaplarından biliyoruz. Peki kripto para ilk olarak nasıl ortaya çıktı? İlk kripto para yani Bitcoin'i kim ortaya çıkardı? Bitcoin'in kurucusu olarak tüm kaynaklar Satoshinakamoto ismini işaret ediyor. Fakat işin ilginç yanı bu ismin kimi veya neyi temsil ettiği bilinmiyor. Yani kripto para birimlerinin atası olan Bitcoin, Satoshinakamoto takma ismini kullanan bir kişi veya grup tarafından geliştirilen açık kaynak kodlu bir yazılım. Birçok söylenti dolaşıyor olsa da şu anda net olarak bu ismin karşılığının kim veya kimler olduğu bilinmiyor. Kripto para nasıl üretiliyor? Paraların merkezi bir otorite veya hükümete bağlı olmadığını belirtmiştik. Bu paraların üretimi de tıpkı varlıkları gibi tamamen kullanıcı temelli bir modele sahip. İlk olarak bilmeniz gereken şey her kripto para biriminin belirli bir üretim sınırı vardır. Bitcoin'e örnek alacak olursak ilk yayınlanan protokollerinde sadece 21 milyon Bitcoin bulunabilir maddesi yer alıyor. Yani üretim açısından bir sınırı bulunuyor. Bu nedenle de her geçen gün bu paraya olan rağbet artıyor. Çünkü bulunması giderek zorlaşıyor ve daha küçük parçalara bölünüyor. Üretim işlemine tekrar dönecek olursak kripto para üretim işlemi kelimenin tam anlamıyla madencilik şeklinde oluyor. Yani nasıl altın bulmak için kazılar yapılıyorsa kripto para bulmak için de matematik problemleri yazılımlar tarafından çözülmeye çalışılıyor. Herkesin çözebilme ve üretilme hakkı olduğu için de en çok çalışan daha çok üretiyor diyebiliriz. Evet, siz de gerekli teknolojik sistemlere sahipseniz siz de bu üreticilerden biri olabilirsiniz.
Kripto para güvenli mi? Kripto para özellikle merkezi bir otorite ile yönetilmediği için temelinde güvenlidir diyebiliriz. Karşı karşıya oldukları en büyük risk ise fiziksel bilgisayarlarda yer alan madenlerinizin yani kripto paralarınızın eğer sanal bir cüzdana aktarılmamışsa bu bilgisayarların çökmesi sonucu kaybolabilmesi. Bir başka tehdit ise hacklenme. Milyar dolarları aşan işlem hacmi dolayısıyla kripto paralar çok fazla saldırı alabiliyor. Bu saldırılardan siz de zarar görebiliyorsunuz. Tabi ama bu risk hayatın her anlamında karşılaştığımız riskler karşısında pek bir anlam ifade etmiyor olabilir.